Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir fotoğraflarla yeniden sizlerleyim. Sıla Türkoğlu yeni yılı özel fotoğraflarını ailesiyle birlikte olan muhteşem yeni yıl kutlamasını kendi Instagram'ında ve annesi tarafından, ablası tarafından story'de paylaşıldı. Büyük beğeni topladı. Biliyorsunuz ki güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ailesine büyük değer veriyor. Nerede olursa olsun özel günlerinde mutlaka ailesinin, babasının, annesinin yanında olmayı seçiyor. Bu da kızımızın muhteşem ve ailesine ne kadar değer verdiğini bir kez daha göstermiş oluyor. Fotoğrafları sonuna kadar izlerseniz, videomu beğenirseniz ben de mutlu olurum ve böyle bu tarz videolarımın devamlı gelmesini sebep olur. Şimdilik bu kadar güzel görüntülerimle yılbaşı özel videolar.